Konu çalışmamı bitirdim ve kendime portakal sıktım. Şimdi bu OGM materyalden soru çözeceğim. Zaten eğer test sorarsa hoca oradan soruyor. Çünkü aynısı tarihte de oldu. Yani inkılap tarihinde de oldu. Hoca genelde oradan sormuştu. O yüzden şimdi onları çözeceğim. Şu an bayağı karanlık görünüyorum. Umarım bunu editte düzenleyebilmişimdir. Çünkü bu anı bir daha çekemeyeceğim. Soruları çözdüm. 40 soru çıkardım kendime. 25 orta, 5 zor, 10 tane de kolay çıkardım. Ya daha çok öğretmenimizin soru hazırlama tipine göre aslında soru seçtim. Onda da 6 yanlış bir boşum çıktı. Zaten 3 tane sorunun hepsi aynı şeyin karıştırmışı halimde. Neyse yani bunu açıklama biraz saçma oldu ama onları falan not aldım. Şimdi edebiyat çalışacağım çünkü çok sıkıldım biyolojiden. Yani ilk defa aslında biyolojiden sıkıldım diyebiliriz. Çalışmalarımı bitirdim ama hala kendimi hazır hissetmiyorum. Bilmiyorum neden böyle oldu ama burası bayağı yine bir karıştı.
Okuldan yeni geldim. Aslında sınavlarım bence gayet iyi geçti çalışmama göre. Özellikle edebiyat. Çünkü edebiyat neredeyse hiç çalışmadım. Sadece minimal hikaye falan baktım. Başka hiçbir şey yoktu. Biyoloji de iyi geçti diyebilirim. Yarın da kimya ve İngilizce var. Aslında tüm hocalar nereden soracağını falan şey yaptı. Söyledi. O yüzden şimdi kazanım testlerini falan filan çalışacağım. İngilizce kazanım testinden soracakmış hoca. O yüzden şimdi onlara çalışacağım. Bir de ekstradan bugün fizik çalışacağım. Çünkü fiziğe hiç başlamadım. Hani daha çok ertelersem bunu tek günde bitiremem. O yüzden biraz da fizik çalışacağım. Okuldan yeni geldim. Şunu söyleyeyim. Bugünkü sınavım biraz kötü geçti. Özellikle kimya. İngilizce iyi geçti ama kimya çok kötü geçti. Yani çalışmıştım aslında ama yapamadım anlamadığım bir şekilde. Zamanım da yetmedi. 10 soruydu. 40 dakika verilmişti ama bilmiyorum, garip bir şeyler oldu. Çözemedim. Hatta şurada yani çalıştım yani. Daha odamı toplamadan falan filan gittim. Ama olmadı. Yarın matematik, Almanca var. Diğer gün fizik var. Onlara çalışacağım. Kimya biraz moralimi bozdu ama. Çünkü yani <laughs> çalışmıştım. Şimdi biraz dinleneceğim. Çünkü bayağı yoruldum. Okul yani çok yoruyor. Gidip gelmesi falan filan. Birazcık dinleneceğim. Ondan sonra derse başlarım. Dün hiçbir şey çekmedim. Çünkü videoyu çektikten sonra, sizin en son gördüğünüz videodan sonra ben uyudum. Yani uyumak istemiyordum ama uyuyakalmışım. Çünkü kimyayı sabaha kadar çalışmıştım. Yetiştiremedim yani. O yüzden bayağı uykum gelmişti. Uyumuşum. O yüzden kalktım, ders çalıştım falan filan derken video çekemedim. Bugün de matematik ve Almanca sınavı olduk. Matematik iyi geçti. Almanca birazcık kötü geçti. Çünkü bilmediğim kelimeler vardı. Aslında hoca bize şey vermişti. Birkaç tane yer vermişti. Oradan bir yerden sormuştu ama ben onların cevaplarına bakmadım. Sadece çevirmiştim. Aslında sormaz diye düşündüm. Çünkü biraz zorlardı ama sormuştu. O yüzden yani aslında benim hatam. Onları cevaplamam gerekiyordu. Şimdi kendime kahvaltı hazırlayacağım. Bir de yarın fizik sınavı var. Onu çalışacağım. Bu kadar.